Kanalıma hoş geldin. Bugün sizlerle bir hoparlör incelemesi yapacağız. Ürün incelemesini yapacağımız hoparlörümüz bluetooth hoparlör. Denemeden önce sizlerle paylaşmak istemedim. Çünkü sitelere baktığınız zaman bir sürü yorum, olumlu veya olumsuz yorum ve cihazın özelliklerini anlatan bir sürü de almaya, aldırmaya, yani doğru veya yanlış bir algı oluşturuyorlar. Genellikle bu algılar yanlış olabiliyor. Ama ben size bu ürünü 1,5-2 ay süre zarfında yaşadıklarımı birebir anlatarak fikir vermek istiyorum. Yaşadıklarımı anlatacağım. Artık gerisi size kalmış olacak. Ben bu hoparlörü bir internet sitesinden aldım. İnternet sitesi bilindik bir site. Eski gibi değil zaten. Hemen kargolama zaten yapıp hemen gönderiyorlar. Oralarda bir sıkıntı yaşamadım. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Ürün anlatıldığı kadar yani reklamlarında gördüğüm, ürün açıklamasını okudum. Olumlu yorumları da okudum. Olumsuz yorumları da okudum. Özellikle o olumsuz yorumları okudum ki acaba başkaları bu cihaz hakkında nasıl fikirlerde, nasıl olumsuzluklarda bulunmuşlar, bunları öğrenmek istedim. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü videolarımın yorumlarını genelde arkadaşlar yazıyorlar. Konuşmam biraz sıkıntılı olabiliyor. Yani ben konuşurken bana gayet rahat, ya gayet normal geliyor ama karşımdaki insanlar konuşmalarımı yuvarladığım şekilde veya kekelediğim şekilde veya anlamlıklarını söylüyorlar daha doğrusu. Tamamen geçirmiş olduğum rahatsızlıkla alakalı bir durum. Yapacak bir şey yok. Ben de elimden geldiğince bu tür ürünleri tanıtarak ve YouTube'da farklı videolar atarak sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu bluetooth hoparlör arkadaşlar, öncelikle şundan bahsedeyim. Su geçirmez deniyor. Ben denemedim ama şöyle altında bir fermuarı var.
Yani ben şundan eminim. Burada hafiften de bir açıklık var. %100 bir su geçirmezlik olabileceğini düşünmüyorum. Denemenizi tavsiye etmiyorum. Tabi alacak olanlar varsa bence bunu göz önüne alsınlar. Su geçirme ihtimali de var yani. Altında şurada şöyle göstereyim. Şurayı açtığınız zaman burada USB girişi şurada arkadaşlar. USB girişi, şarj girişi hepsi burada var. Yani telefon veya bilgisayar olmadan da kart veya USB ile beraber müzik dinleyebiliyorsunuz. Her şeyde olduğu gibi bu da maliyetinden mi artık bilmiyorum. Bu da Made in Çin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Made in Çin. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Benim çünkü çok dikkatimi çekti. Bunun Bluetooth tuşuna basarken, Bluetooth diyorum. Güç tuşuna basarken bayağı güç harcamanız gerekiyor. Ve açıldığı zaman da böyle bir ses çıkıyor. Yani öyle kolay kolay açıp kapanmıyor. Bir güç sarf etmeniz gerekiyor. Sesi beklentilerimi çok karşılamadı. Ama normali bir tık üstünde arkadaşlar. Çok ahım şahım bir ses tonu yok. Ses yüksekliği yok. Ama normal ben laptop kullanıyorum. Laptopun sesinden daha yüksek. Yani öyle olması gerekiyor zaten. Daha yüksek. Ama çok yüksek değil ya. Çok yüksekle normalin arasında bir şey. Çok fazla yüksek değil yani. Ayrıca burada laptop mesela odanın diğer tarafında ben arkamdaki kitapla koyduğum zaman hoparlörü bazen parazitlenme oluyor. Yani bu genelde 10 metre çekim mesafesi diyor ama mesafe 10 metre yok yani buradan orası en fazla 3 metre bile 4 yoktu yani 3 metre falan bir mesafesi var. Burada bile bazen parazit deniyor. Ayrıca bir de şuna dikkat ettim. Bataryası %80'in altına düştüğü zaman Bir parazitlenme, çekmede bir sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. 2 ay geçince küçük kızım yani bir şekilde herhalde kutusunu atmış. Kutusunu bulamadım. Kutusundan şöyle bir güç kablosu çıkıyor şarj etmemiz için. Dolayısıyla bunun da zaten şarj kafası yok. Onu da başka şarjlarınızdan kullanacaksınız. Giriş çıkış için kablo çıkıyor AUX. Fiyatı ise aldığım zamanki ile şu anki fiyatının arasında size şöyle söyleyebilirim. 60 lira bir fark var. Bu normal mi? Bunu tamamen sizin takdirinize bırakıyorum. Dediğim gibi bunu internet sitesine aldım. İnternet sitesine alışveriş yaparken de özellikle olumlu yorumlar okumak yerine olumsuz yorumlar okumanızı tavsiye ederim. Çünkü olumlu yorumları bazen satıcılar kendi kendilerine veya sahte hesaplarla, trollerle veya bu iş yapan insanlarla bir şekilde güzel şeyler yazdırabiliyorlar. Onun için olumsuz yorumları okumanızı tavsiye ederim ki diğer insanların da, diğer kişilerin de ne tür sorunlar yaşadıklarını okuyabilin. Ben bununla alakalı siteye bir yorum yapmadım. Çünkü daha önce bu siteden ürünlerle ilgili yorum yapmaya çalıştım. Fakat site farklı bir filtrelemeden geçiriyor herhalde. Ürünle alakası olmasına rağmen ürünle alakalı değil diyerek bu yorumları reddediyor. Ben de böyle videolar çekerek sizleri bilgilendirmek istedim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.